Sevgili gençler, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Size üç kelime söyleyeceğim. Sabır, şükür, istiğfar. Bir daha söyleyeyim. Sabır, şükür, istiğfar. Sabır, şükür, istiğfar. Siz var ya, Antarktika'da da yaşasanız, 100 yıl daha da yaşasanız, zengin veya fakir nasıl yaşarsanız yaşayın. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diyen mümin olduğunuz sürece hayatınız yani mümin hayatınız ya sabır ya şükür ya istiğfardan birisinin etrafındadır. Eğer sıkıntı içerisindeyseniz sabredip Allah'ın rızasını kazanıyorsunuzdur. Üzerinize düşeni yaptıktan sonra. Keyif ve rahat içerisindeyseniz şükrediyorsunuz. Şükrettiğiniz için Allah sizi yine kulluğuna kabul buyuruyor, size sevap yazıyor. Hata ettiyseniz ki mümkündür hata etmek, istiğfar ediyorsunuz, tövbe ediyorsunuz, yine kazanıyorsunuz. Eğer imanı, mümin olmayı eksen kabul edip, o eksenin etrafında dönme hedefiniz gerçekse, her olay ya sabır okuna değiyordur, ya şükür okuna değiyordur, ya da istiğfar okuna değiyordur. Bu üç kavramı sakın unutmayasınız. الله ما لا تلوثنس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.